Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Türkiye yolculuğumuza Muğla merkezden devam etmekteyiz. Yanımda çok değerli Sercan Bey var. Hadi hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonra burada vermiş olduğu hizmetleri hep birlikte öğrenelim. Sercan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sercan Bey, biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Sercan Bey kimdir?
Tabii. 3-11-99 Muğla doğumluyum. Önceden diyetisyenlikten önce basketbol, futbol, voleybol gibi sporlarla ilgilendim. Sonra liseden sonra üniversiteyi Kıbrıs'ta okudum. 2017 senesinde Lefke Avrupa Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünü kazandım. Daha sonrasında Kıbrıs'ta bulunduğum süre içinde çeşitli araştırma projelerinde yer aldım. Çeşitli okullarda görevler yaptım. Mezun olduktan sonra Muğla Üniversitesi'nde 2-3 aylık bir periyotta gıda mühendisliği yaptım. Daha sonrasında oradan mezun olduktan sonra gelip burada kendi kliniğimde hizmet vermeye başladım.
Çok güzel. Peki diyetisyen olmaya nasıl karar verdiniz?
Diyetisyen olmaya ben aslında 14-15 yaşlarında basketbol oynarken karar vermiştim. Çünkü beslenme benim için çok önemliydi. Her zaman olduğu gibi. O yüzden de insanlara da 14, 15, 16'lı yaşlarımda çok destek oluyordum. Takım arkadaşlarım olsun, çevremdeki insanlar olsun beslenme konusunda. Bir araştırma içindeydim zaten sürekli. O yüzden de zaten lise sonunda kararımı vermiştim çoktan diyetisyen olacağıma dair.
Çok güzel. Peki kaç yaş aralığına bakıyorsunuz?
Herhangi bir yaş aralığım yok. Çocuklukta beslenme, hastalıklarda beslenme, yaşlılıkta beslenme, ergenlikte hiç fark etmiyor. Bütün yaş gruplarına bakıyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını dilerim.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.